Merhaba arkadaşlar, ben Nazmiye Dikmen. Nazmişin Bebekleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünlerde bir hafta sonra biliyorsunuz Sevgililer Günü ve ben de sizlere böyle kocaman güzel bir kalp yapalım dedim, istedim. Ve bu kalbi sizlerle bugün yapacağız inşallah. Benim kalbim pembe, kırmızı bulamadım. Fakat bu pembe de çok hoşuma gitti ve o yüzden ben de pembe yapayım dedim. Hatta torunum odasına da güzel bir süs olacaktır. Pembe pembe. İlla sevgililer için değil, çocuklarımızın odalarına da, genç kızlarımızın odalarına da çok güzel bir köşe yastığı gibi süs yastık olacaktır. Evet, hadi bakalım yastığımızı, pardon, kalbimizi örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, büyük kalbimiz için gerekli malzemelerimiz 2 tane kadife ipimiz. Ben tunçlu kullanacağım. Siz de istediğiniz marka kullanabilirsiniz. Ve tığımda 3.25 bu şekilde. 3 numara olur, 3,5 numara da olur arkadaşlar. Benim elimde şu an bu var. Ve bununla şimdi ve boncuk elyaf lazım. Bunlarla başlıyoruz kalbimizi yapmaya. Bakalım iki tane ip yetecek mi? Ben de bilmiyorum. Belki de bir tane yeter. Deneyeceğiz bakalım. Ben de ilk defa öreceğim. Bu kadar büyük kalp. Şimdi örgümüze hemen başlayalım. Bunun için yine daha önce yaptığımız gibi şöyle biraz uzun bırakıyorum ve 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektik. İkinci zincirimin içerisine 6 tane sihirli halka yapıyorum. 2, 3, 4, 5, evet, ve 6 tane sık iğnemi yaptım.
Ve ilk zincirimin içine batıyorum. İlmek kaydırdım. Bir zincir tekrar çektim. Ve birinci sıramızı yaptık. İkinci sıramız için yerimizi belirlemek için buraya farklı bir renkte ip takacağız. Ben şimdilik şöyle ipimi, bu uzun gelen ipimi araya bu şekilde koyuyorum. Ben alışkın olduğum için arkadaşlar çok ayraç koymuyorum. Sizler için yerinizi belirlemek için şimdilik taktım. Şimdi arkadaşlar 6 tane sık iğnemizin hepsine çift batıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 tane. Evet, ikinci sıramız 12 oldu. Şimdi bunu da alalım. Üçüncü sıramızdayız. Evet, üçüncü sıramızdayız. Şimdi bir ör, bir arttır. 6 tekrar yapacağız. Bir ör, bir arttır. Bu şekil sıra sonuna kadar bir ör, bir arttır, 6 tekrar yapıyoruz. Evet, üçüncü sıramızda bitirdik. Birinci sıramız 6 idi. İkinci sıramız 12. Üçüncü sıramız 18 oldu. Dördüncü sıramıza başlıyoruz. Şimdi 2 tek, bir çift yapıyoruz. 2 tek, bir çift. 6 tekrar yapacağız arkadaşlar. Bu şekil devam edelim. Evet, dördüncü sıramızı bitirdik ve 24 sayımız oldu. Şimdi 3 tek, 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. 3 tek, 1 çift. 3 tek, 2, 3 ve bir çift batıyorum. 6 tekrar yapacağız. Ve örgülerimiz döne döne örüyoruz arkadaşlar. Yukarıya çıkmadan. Ve sayımız 30 olacak. Evet, 6. sıramıza geldik. Şimdi 4 tek, 2, 3, 4 tek ördük. Bir çift. 4 tek, Bir çift. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz ortaya çıktı. 12. sıraya kadar, evet pardon arkadaşlar, 11. sıraya kadar her sıra bir tane artacak. En son 4 tek bir çiftti. Bir dahakine 5 tek bir çift, 6 tek bir çift. Evet, 7 tek bir çift, 8 tek bir çift, 9 tek bir çift. En son 10 tek bir çift yaptık arkadaşlar. 6 tane tekrarla. Ve toplamda en son 72 ilmeğimiz olacak. 12. sıramızda arttırmayı bitiriyoruz. 12, 13 ve 14 sıramızlarda 10 ve 15. 3 sıra düz örüyoruz 72 olarak. 3 sıra düz ördük. Buradan sonra ve bundan aynı şekilde 2 tane öreceğiz. Kadifelerde biraz bu şekil oluyor. Diğerkiler gibi mesela düz olmuyor arkadaşlar. Kadifelerde bu şekil ipin şeyinden dolayı, dokusundan dolayı böyle bir sivrilik oluyor. Bunu da böyle elyafla bu tarafa doğru düzeltiriz. Bu şekilde bir tane daha hazırladım. 2 tane aynı şekilde hazırlıyoruz. Örgümüzün yüzleri birbirine bakacak şekilde 18 tane ilmekle birleştireceğiz. Şimdi bu son ilmeğimizi hemen karşıya kopardığım yerden devam ediyorum. Birinciden bu şekil şu aradan geçiyorum. İlk yaptığımın elimdekinin arasından ve diğer karşıdaki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 tane ilmekle kalplerimizi bu şekil birleştirdik. Arkadaşlar şimdi ben sayımı kontrol edeceğim. Evet, toplam sayımız 108 arkadaşlar. Şimdi sıra başımız artık burası. Şimdi buradan sonra 15. sıradaydık. 16 ve 17. sıralarımızı 108 olarak örüyoruz. Yani 2 sıra düz öreceğiz. Buradan 2 sıra devam edelim. 108 ilmek olarak. Evet, 13. sıradaydık arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde düz geldim. Başlama yerimiz burasıydı. 13. sıradayım hala. Şu buradaki direkt atlarsak burada kocaman bir delik oluyor. O yüzden burayı da şuraya bir tane arayayım. Şu kısımdan ve karşıkiden bu şekil örerek geçiyorum. Orayı bir toparlıyorum. Kadifede bakın ufacık bir yanlışlıkla sökülmüyor arkadaşlar. Evet, bir katını oradan aldım. Şu aradan geçtim. Orayı birleştirdim. Şimdi buradan tekrar devam ediyorum. Burayı bir toparladım. Kapattım yani orayı. Direkt geçersek kocaman bir delik olacaktı. İki deliğin arasından girip ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer karşıya başlama yerine gelene kadar. Evet arkadaşlar, 16 ve 17. sıralarımızı 108 olarak ördük. Yani birleştirdikten sonraki sıra düz ördük. Şu arada bir işlem yapmıştık kapatmak için. Sayılarınız eksik veya fazla çıktığı zaman panik yapmayın. Hiç sorun değil. Bir iki eksik olması veya fazla. Onları da bir yerlerden, kenarlardan kesip veya arttırabilirsiniz. Aynı sayılarınızı yerine koyabilirsiniz. Yani bütün bir örgüyü sökmeyin. Hemen bir yerlerden eksilt veya arttırın. Şimdi arkadaşlar 18. sıramızdayız. Şimdi 16 tane sık iğne örüp bir tane azaltacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane sık iğne yaptım. Bir tane kesiyorum. Evet, bu şekilde tekrar 16 tane sık iğne, bir azaltma, 16 tane sık iğne, bir azaltma şeklinde sıra sonuna kadar aynı şekilde kesme yapıyoruz. Evet, 18. sıramızı 16 sık iğne, bir kesme yaptık, azalttık. 6 tekrar yaptık. 6 kere kesme yaptık arkadaşlar. Ve 102 ilmeğimiz kaldı. Şimdi en son kesmede kaldık. Şimdi 15 tane tek batıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane tek battım. Bir tane kesiyorum. Tekrar 15 tane tek batıyorum. Bir tane kesiyorum. 6 tane kesme yapmış olacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, 19. sıramızı bitirdik ve 96 ilmeğimiz kaldı. Şimdi 20. sıramızdayız. Tekrar kesmeyle bitmiştik. 20. sıramızda 14 tane tek yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane tek battım. Bir kesiyorum. Sıra sonuna kadar 6 tekrar yapıyoruz.
Ve 90 ilmeğimiz kalacak. Evet, bu arada ipim bitti arkadaşlar. Birinci yumağım. İkinci yumağımdan biraz önce kullanmıştım biraz. İkinci parça yapmak için. Şimdi bunları ekleyeceğim. Bunu da eklemek için düğüm atmıyoruz. İplerimi sağıyorum biraz. Altındaki beyaz ipi bu şekil. Bu ipten buradan da öyle. Bunlar da. Şimdi bunları birbirine bağlayacağım. Bu şekilde. Evet, biraz zahmetli oluyor, elimden kaçıyor. Tam çünkü ayarını bulmak için 3-4 defa iyice bağladım. Evet, bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi düz oldu. Düz bir görüntü oldu. Düğüm attığınızda çok kaba görünüyor. Evet, buradan devam ediyorum. Şimdi en son 14 tek bir azaltmıştım. 20. sıramdı. 90 ilmek kaldı arkadaşlar. Şimdi azaltmayı yapacağım. 14 ördüm. Bir azalttım. Evet, şimdi artık örnek burasıydı ama bu tarafa doğru kayıyor tabi. İpimiz koptu. Evet, ipimi yeniden bağladım arkadaşlar. Sanırsam ipimi biraz şöyle kısa kesmiştim. Herhalde o yüzden çıktı. Yeniden bağladım ve artık kesmiyorum. Bu burada içeride kalsın. Evet, en son 14 tek bir azalt yaptım. Şimdi 13 tek bir azalt yapıyoruz. 21. sıradayız. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tek, biraz alt, 6 tekrar yapıyoruz. 6 tane kesme yapıyoruz. Yani 13 tek, biraz alt, 13 tek, biraz alt şeklinde. 21. sıradayız ve 84 ilmeğimiz kalacak. Evet, 21. sıramızı bitirdik ve 84 ilmeğimiz kaldı. 22. sıramızı da yine düz öreceğiz 84 ilmek olarak. Evet, bir sıra düz ördük ve şimdi 23. sıradayız. Bu sefer de 12 tek bir azaltacağız. 12 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane tek battım. Bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar 12 tek bir azalt, 6 tane kesme yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 12 tek bir azalt yaptık ve 78 ilmeğimiz kaldı. 24. sıradayız. Şimdi 11 tek örüp bir azaltacağız. Yine 6 tekrar. Evet, 25. sıramızda 10 tek bir azalt yaptık. Yani bir tane kestik arkadaşlar. 6 tekrar ve 66 ilmeğimiz kaldı. Bir sıra düz ördük. 26. sıramızı düz ördük. 25. sıramızı pardon. 25. sıramız 10 tek bir azalt. 26. sıramız düz ördük 66 olarak. 27. sıramızda şimdi 9 düz örüp bir azaltacağız. 28. sıra 8 düz ör bir azalt. 29. sıra 7 düz ör bir azalt ve 30. sıra tekrar düz öreceğiz.
Evet arkadaşlar, kalbimi biraz doldurdum. Bayağı bir doldurdum. Son artık kesmelerimiz iyice azaldı. Bitmesine az kaldı. Ve en son 9, 8, 7 diye tekrar eksilttim. Ve 30. sırayı da 48 ilmek olarak düz ördüm arkadaşlar. Ve şimdi tekrar 6 6 düz, 1 eksilteceğim. 42 ilmek, bir sıra düz öreceğim 42 olarak. Sonra 5 5 düz, 1 azalt şeklinde diğer sıramıza geçeceğiz. Şimdi 6 31. sıradayız ve 6 tek batıp bir keseceğiz. Evet, bu sıramızı 31 ve 32. sıramızı 42 ilmek olarak devam ediyoruz. 3 4 5 6 bir kez, tekrar 6 düz bir kez sıra sonuna kadar ve ondan sonra bir sıra düz örüyoruz. Evet, 32. sıramızı da 42 ilmek olarak düz ördük. Şimdi 33. sıradayız. Şimdi 5 düz örüp bir keseceğiz. 2 3 4 5 5 düz ördüm. Bir kesiyorum. 6 tekrar yapıyoruz. Ve 36 ilmek kalacak. Sonra tekrar bir sıra düz öreceğiz. Evet, 34. sıramızı da bir sıra düz ördük. 36 ilmek olarak. Şimdi 35. sıramızda 4 düz örüp bir keseceğiz. 36. sırada 3 düz ör bir kez. 37. sırada 2 düz ör bir kez yapacağız. Evet arkadaşlar, en son 4, 3, 2 diye kesmelerimizi yaptık. En son 37. sırada 2 ör bir kez yaptım. 2 ör bir kez. Bir sıra düz ördüm. 38. sırayı düz ördüm.
Ve 12 sayımız kaldı. Şimdi arkadaşlar hepsini 6 tane kesme yapacağım. Sıfırlayana kadar keseceğim. Bu arada kalbi de güzelce doldurdum. Elif'in de bitmiş arkadaşlar. Bilseydim bugün alırdım. Biraz şuralarım boş kalacak. Onu artık ayarlarız. Bu şekilde arkadaşlar şu son yerimizi keselim. Ve artık kalbimizi bitirelim. Evet bu arkadaşlar burada eksik söylemişim. 38. sıramızı bir ör bir kes yapacağız. Burada yanlışlık olmuş. Bir ör bir kes. Sıra sonuna kadar bir ör bir kes yapıyoruz. Ondan sonraki sıramızda hepsini kalan sayıyı keseceğiz. Bir ördüm, bir kestim, bir ör, bir kes, bir ör. Şimdi artık sıra sonuna geldim ve hepsini kesiyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi sırayla kesiyorum atlamadan. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. Evet. Kalbimizi bitirmiş olduk. Burayı da daha önce yaptığımız gibi iğnemizi toparlayıp kapatacağız. Evet, ipimi biraz uzun kestim.
Evet, şimdi tığımla çekeceğim arkadaşlar. Bunu biraz iğne zor olacağı için aynı şekilde tığın yerine, pardon, iğnenin yerine tığla üstteki tek katlardan alarak bu şekil kapatacağım. Evet, bütün ilmeklerimin tek katlarına batarak evet, kapattık. Bu şekilde. Ve en sonunda tığımla çekeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kocaman güzel bir kalp yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Benim kalbim pembe. Kırmızı ip bulamadığım için bu şekilde arkadaşlar. Sevgililer Günü şimdiden kutluyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.